Bu videomuzun başlığı: bu mütevazi çocuk 17 yaşında 30 milyon dolar kazandı. Fikirlerini milyonlara satan çocuğun hikayesini dinleyeceğiz. Aşağıya doğru indiğimizde Nick D'Aloisio 1 Kasım 1995'te Londra'da doğdu ve büyüdü. Nick 15 yaşındayken bir haber okuma uygulaması olan Summly'yi kurdu. Yani 2010 yılında Summly'yi kurmuş. Summly şu başarılara imza atmış. Bir ayda 500 binden fazla kullanıcıya ulaşmış. Aynı zamanda 25'ten fazla ülkede bir numaralı haber uygulaması olmuş. Bu başarıya ulaşan bir program. Basit görünümlü haber uygulaması o kadar büyüdü ki Yahoo Mart 2013'te uygulama için 30 milyon dolar ödemiş. Peki nasıl başladı bu hikaye? Şimdi gelin onu birlikte görelim. Her şey Nick'in 9 yaşındayken ilk bilgisayarı olan Mac dizüstü bilgisayarını almasıyla başladı. Kodlama ve teknoloji işlerine oldukça ilgi duyan birisiydi. Nick 12 yaşındayken kodlamayı öğrendi ve mobil uygulamalarda, yani Apple'ın işte iPhone'unda, iPad'inde mobil uygulamalar geliştirmeye başlamış. Çok genç olduğu için bir keresinde babasının adı altında Apple geliştiricisi lisansına kaydolmak zorunda kalmış. Tabii 18 yaşından küçük olduğu için resmi işlemlerde böyle babasının yetkilerini kullanmış. Nick'in girişimcilik yolculuğu 15 yaşındayken başladı. İlk fikri bir gün tarih sınavında bilgi araştırırken Google aramalarında bir hayal kırıklığına uğramasıyla aklına gelmiş. Daha sonra Nick'in aklına bir fikir geldi. Kullanıcılara tüm hikayenin özetini sunacak metinsel bir ön izleme uygulaması yapma fikri o sırada böyle aklına gelen bir fikir olmuş. Evet, biraz daha aşağı indiğimizde ilk yaptığında bu yapıyı adına Trimit olarak isim vermiş ve bu bir iOS uygulaması. E-posta veya blog yazıları gibi metinleri bir özete yoğunlaştırmak için kullanılıyordu. Trimit, Apple'ın App Store'unda hızla en çok indirilen program olma özelliğine sahip olmuş. Burada da Trimit'in işte Apple Store'daki uygulama görüntüsü var.
Sonra ilginç olaylar oluyor. Bakınız, kısa sürede bir Hong Konglu milyarder dikkatini çekiyor bu ürün ve o noktada şirkete 300 bin dolar yatırım yapıyor. Yatırımcılarla ilk toplantı sırasında kurucunun banyoda bir yatak odasında yaşayan ve araba kullanacak yaşta bile olmayan bekar bir çocuk olmasına şaşırmış yatırımcılar. Nick daha önceki e-posta etkileşimlerinde bu 300 bin dolarlık yatırımı reddetmiş. Hatta bunun şüpheli olduğunu düşünmüş. Bakınız ne diyor? Daha önce hiçbir yatırımcıdan iletişim almamıştım. Ve şimdi Hong Konglu bir milyarderden geldiği iddia edilen bir e-posta ile karşılaştım. Kulağa şüpheli geldi. Cevap bile vermedim. Nick'in ifadesiyle böyle bir anısını anlatmış. Fikir ve yaratılışı. Toplantı Nick'in 30 bin dolarlık bir tohum yatırımı almasıyla sona erdi. Bu yatırımı kullanarak programı yeniden tasarlamış ve Aralık 2011'de Summly'yi yayınlamış. Trimit'ten esinlenerek Summly, kullanıcılar için haber makalelerini ve diğer web içeriklerini otomatik olarak özetler özelliğe sahipmiş. O zamanlar Summly'nin ilk sürümü 200 binden fazla indirme almış. Bu onlar için büyük bir darbe oldu diyor. Bakalım ne demek istemiş, aşağıda tahmin ediyorum yazıyor. Nick'in 17. doğum gününde Summly'nin ikinci baskısı yayınlandı ve yayınlanmasından sadece birkaç ay sonra 90 milyondan fazla özet üretti. Yukarıda kastedilen bu onlar için büyük bir darbe, herhalde büyük bir sürpriz oldu. Çok genç yaşta bir kişinin böyle bir ürünü çıkarmasını beklemiyorlardı anlamında. Uygulama o kadar popüler oldu ki aynı yıl Yahoo, Nick'e yakınlaşarak uygulamayı 30 milyon dolara satın aldı. Peki burada da Yahoo'nun bu ürünü alması ile ilgili bu genç kişiden, Nick'ten daha doğrusu haber yayınlanmış. 2013 yılında The Wall Street Journal, Nick'e New York City'de yılın yenilikçisi ödülünü verdi. Time dergisinin Time 100 listesinde dünyanın en etkili gençlerinden biri olarak gösterilmiş. Ayrıca Forbes'un her yıl yayınladığı en iyi girişimcilerin yer aldığı 30 yaş altı 30 listesinde yer bulmuş kendisine. Time dergisinde yer aldığını görüyoruz. Ama orada durun, henüz bitmedi diyor. Bakalım. Nick için ikinci fikir, Nick'in ikinci fikri. Bir süre sonra Nick ilk uygulamasını Yahoo'ya sattıktan sonra yeni kurucu ortağı ile birlikte Sphere adında başka bir şirket kurmuş.
Sphere, kullanıcıların ücretli uzmanlarla anında sohbet edebilmelerine olanak tanıyan bir soru cevap uygulaması olarak başlamış. Ancak zamanla Nick uygulamanın topluluk yönüne ilgi duyduğunu fark etti ve bu yöne odaklanmaya karar verdi. Bu aynı konularla ilgilenen farklı kişilerin, yabancıların bir araya gelmesine imkan sunuyordu. O insanları bir araya getiriyordu. Sonuç olarak uygulama yavaş yavaş grup sohbetlerine odaklanmaya başladı. Yine birazcık aşağı inelim. Bu sefer de Sphere programının yine Apple Store'da nasıl gözüktüğünü gösteren birkaç görsel eklemişler. Sphere'in özellikleri şunlar. Birincisi, kullanıcılara vurgulanan duyurular göndermekte. Böylece gruptaki hiç kimse hiçbir şeyi kaçırmaz hale geliyor. İkinci özellik, tek bir grup içinde birden fazla sohbet oluşturmak mümkün. Üçüncüsü, bireylere bildirimler gönderebiliyorsunuz. Yine Sphere, Airbnb'nin kurucu ortağı Brian Chesky ve Tinder'ın kurucu ortağı Sean Redtaraf gibi yatırımcılardan yaklaşık 30 milyon dolar yatırım almayı başarmış. Aşağıya doğru iniyorum. Bakınız, 17 yaşındayken ürününü satan startup girişimcisi diye ifade ediliyor. Tabii kendisi şu anda 29 yaşında ve son resmi burada gördüğünüz şekilde kendisini Twitter'dan takip edebilirsiniz. 2018'in sonunda yaklaşık 500 bin kişi Sphere kullanıyordu. 2021'de Nick Sphere'i Twitter'a açıklanmayan bir miktarda bir bedele sattığını burada öğreniyoruz. Twitter bu ürünü satın almış. Bu kurucudan çıkarabileceğimiz hikaye dersi, yani öğrenilen ders diyelim. Nick'in hikayesi başarının herhangi bir şekilde yaşınızla ilgili olduğunu düşünenler için bir örnek teşkil ediyor. Yani yaşınızla hiç alakalı değil. Girişimci veya fikirleriniz varsa bu fikirleriniz için adım atmaya başlayınız. Çalışmalarıyla dünyada bir iz bırakan kişi ve herkese it is possible, yani bu mümkün dedirtmiş bir kişi. Nick daha sonra Airbnb'de 4 ay boyunca girişimci olarak çalışmış. GirişimcilikYolculuğunun yanı sıra Nick, lütfen dikkat, ne kazanırsanız kazanın bir eğitim mutlaka şart elbette. Bakın, Oxford Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi ve felsefe üzerine eğitim almış. Evet, bu videomda bu kadar. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.